Kim bu kadar kötü atlattı?
Abi takıldım la. Lan internete ne oldu la?
Help!
Adamlara bak.
Form up on me.
Gene baygınları çekiyorlar. Herhalde 5 tane baygın verdim burada.
Abi internet gidiyor lo.
Aha geldi lan. Kim o bizden gene? Buraya gel, buraya gel. Biriniz kapıdan çık. Ha Bayram orada hep bütün baygınlara bak hele 5, 7, 8 tane baygın var burada.
Marked a location.
Bütün baygınlar. Ana 7-8 tane baygın var.
Help!
Abi mermi bitti. Abi şurada la.
Watch out! Watch out!
Abi iki kere internet gitti. Sizde de gitti mi?
Marked a location.
Şurada şurada.
Vallahi iki kere internet gitti yavrum.
Ali yanımda mısın lan, basalım.
Abi adamı rushlıyorum geriye atıyor. Rushlıyorum geriye atıyor ya.
Kanka karşı şeyde ya. Karşıda bekliyorlar öyle ya.
Lan aşağı düştüm Yaşar.
Bir ya da iki kanka. Yok. Yanda adam geliyor.
Help!
Önümde.
Yaşar dışarı düştüm. Ölüyordum lan.
Üstüme biri var Bayram.
Kanka kit basacağım biraz.
Bak bak.
Aha gene aynı adam. Aynı adam vurdu la ben. Canı yok la.
Nerede kanka? Geliyor.
Tam benim yanımda kanka. Ben içeri doğru saklanıyorum kapıda. Gel dışarıda biri geliyor. Dur onun arkasına geçeyim ben de.
Bu tarafa geçti.
Yok, adam üstümüzde.
Yavşa var.
Adam üstümüzde kanka.
Dikkat et Ali, yavaş git.
Önümüzde.
Help!
Harikasın.
Bir daha geldi. Üst katta o, üst katta. Buradan gelecek şimdi merdiven. Geldi. Geldi kanka, geldi geldi geldi. Yanımızda. Bayram çıkınca vur direkt.
Son bir Ali.
Tamam.
Canıma bak. Bir mermi vuramadı kanka amına koyayım. Bir kişi daha var. Ha iki kişi.
Dur geliyorum.
Bir mermi attı öldüydüm Yaşar.
Bir satmış buraya.
Kitin var mı? Bayram kiti yoksa kit vereyim ha.
Ay içeride.
Nerede?
Gel lan sana kit vereyim al.
Ver kanka. Yok.
Adam geldi.
Adam geldi.
Ben vururum sen öyle. Adam önümde.
Bot kanka şu ortada.
Aşağı atladı.
Şurada şurada.
Atladı atladı. Aşağı atladı.
Aşağı mı düştü?
He, aşağı düştü.
Bot geldi içeri düştü la.
Bot muydu o? Bot değil ki o.
Bot ya. Bot la. Dur gene de arkadan geleyim ama.
Bot değil, bot değil.
Help!
Bak. Gördün mü?
Bottu la.
Bot değil lan, bot lan. Seyfo dayı yazıyor.
Oyun geri atıyor sanki ya. Geliyorum bro. Çocukları da çağır.
Kanka vallahi bot gibi yürüyordu aynı. Çağır çağır. Yok ölmedi.
Yo.
Ha yok abi canım.
Ölmedik ya ne? Yok yok yok. Ölmedik.
Aha adam geldi la, dur dur çağırma abi.
Adam ha, çağırdı bile la.
Ölürse çağır.
Çağırdı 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 çağırdı. Bayram gittim.
Çantayı falan verdi mi Ali?
Ya Yaşar gitti la.
He he kanka. Dur, geri atlayıp geliyorum.
Ölüyordum la.
Geri geliyorum ben.
Kanka sağlam. Bunu da aldım bu akşam.
Yok abi.
Marked a location.
Nerede abi? Vallahi oraya bilmiyorum. Bilmiyorum ki. Hadi gerek o zaman.
Adam indi. İndiğinde adam
İniyor.
He doğru. Üstten inmen o zaman abi.
kaldırmaya indi adamlar.
Marked a location.
Kaldırmaya indi adamlar. Adamlar kaldırma kulesine indi gel.
Önümde adam. Abi önüme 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 bak önüme. Aha şu köşede abi.
Watch out!
Lan sıçayım ağzına.
Bir aydın abi.
Geldim geldim. Tamam geldim ben onlara bir saniye.
E o zaman bir önüm kaldı abi.
Marked a location.
Bekle.
Aha gel öldüler. Diyordu lan.
Var kanka öyle bir kasıyor ki.
Abi önümde adamlar var gel. Aa, şurada adamlar var.
Watch out!
Beni de alın lan.
Bayramı al bayramı.
Deveyle gitti biri.
Gitmedi.
Geliyorum abi. Neredesin sen?
Bir kolsuz da sağa yatmış. Şeyle sıkıyor.
Geldim abi. Abi ben ta öbür taraftaydım. En yakın buraya da lan. Gene atladım ama. Geçenki gibi oldu. İki kere bastım arka arkaya. Öbür.
Adama sıkarken kasıyor ya.
Kime vuruyor kızım?
Arkada biri daha var.
Orada iki kişiler.
Marked a location.
Şu tarafta. Şu ilerideki kulübede olabilir.
Bak solumda adam var benim. Sol önümde var ya. Burada bana sıktılar, kaçtım ben. Şu tarafın arkası.
Watch out!
Buradaki herif nereye kaçtı ya?
Geldi adam. Burada kaldım ben. Burada biri daha var.
Marked a location.
Ana sen mi sesleniyorsun?
Arkadayım da çok pis sıkıyor. Benim kasmaktan amına koyayım.
Ali abi. Yok yok ona demiyorum. Bakabilir mi dedik de.
Marked a location.
Bot gittiler amına. Beğendim abi.
Marked a
Şuraya mı vurdun?
Sen kaç numarasın?
location.
Ha, 2 numaraymışsın. Aykut'un önündeler abi.
Marked a location.
2 saattir şey atıyorum kanka. Yanıma baksana.
Tam işaretledin ya adamı kanka.
Anam, anne bana mı seslendin?
Evet.
Gördüm.
Help!
Ben kendimi kaldırıyorum.
Of be. Allah'ını seveyim Ali abi. Bir tane vurduydum ipni.
Yok ki elimizde bir KNT.
Kaldırdın mı?
Kaldırdım kaldırdım.
La son anda giriyorduk ayıya.
Çok hasar kastım o ipneyle ben. Çıkartıyor kafayı indiriyorum. Çıkartıyor indiriyorum ama.
Hadi gidelim gel. Ha.
Ali abi sendeki AVM'yi bana ver de geri vereyim sana ya.
Marked a location.
Önümde abi adam.
İki adam var abi, iki kişiler la. Tam önümde biri, arkada öbürü de.
Arka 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 arka.
Tamam arkaya alacağım, arkaya alacağım, bekleyin. Geldiler. Yo, iki kişi önümdeler şu an.
Önüm mü baygın? Tamam abi. Öbür yok, arkadaki kayadaydı abi. Şuradaydı.
Watch out! Help! Watch out!
Önümde yatıyor adam, yatıyor. Bana bakın.
Kör oldum amına koyayım.
Döndüm kanka da.
Benim öldüm ya adam, benim lootun başında adam.
Oğlum bu nerede ya?
Buna sıkıyorum kanka.
Sprey kasılıyor ya. Sprey kas. Amına koyayım ben böyle iş. Ali şu MP'yi ver lan. AVM'yi bir ver hele lan.
Yaşar vuran mı kaldı abi?
He. O da yatıyor da ince yerden kalkıyor.
Allah. Eyvallah.
Ha buraya gelmiş Yaşar.